Merhaba değerli öğretmenlerim. Yazılı sınavımız geçti. Sonuçlarımız 2 hafta sonra açıklanacak 24 Şubat'ta. Şimdi sıra geldi sözlü sınav ve mülakatımıza. Biz her ne kadar her ikisini mülakat desek de aslında birisi mesleki yeterlilik sözlü sınavı, ikincisi ise komisyon tarafından yani Bakanlıklar Arası Kültür Komisyonu tarafından yapılan mülakattır. Peki aralarında bir fark var mı? Nasıl bir fark var? Var tabii, aralarında bir fark var. Mesleki yeterlilik sözlü sınavı 7-11 Nisan 2025 tarihinde Ankara'da oluşturulan komisyon tarafından sözlü sınavı şeklinde yapılacaktır. Arkadaşlar bu komisyon bakanlığın, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi komisyonudur. Bakanlıklar Arası Kültür Komisyonu değil. Sonuçlar bakanlığın sitesinden duyurulacaktır. Mesleki yeterlilik sözlü sınavına alınan adaylar komisyon tarafından biraz sonra söyleyeceğim aşağıda belirtilen konu başlıkları ve puan değerleri üzerinden ayrı ayrı değerlendirilecektir. Komisyon üyelerince ayrı ayrı 100 tam puan üzerinden takdir edilen değerlendirme puanlarının aritmetik ortalaması alınarak her adayın mesleki yeterlilik sözlü sınav puanı belirlenecektir. Yani burada demek istediğimiz her bir komisyon üyesi bize mülakatımızda ya da sözlü sınavda 100 üzerinden puan verecekler ve bu puanların aritmetik ortalaması yapılacak ve küsuratlar da bir üstte tamamlanacaktır. <clears throat> Mesleki yeterlilik sözlü sınavının baraj puanı 60'tır. Burası önemli. Yani Bakanlıklar Arası Kültür Komisyonu tarafından yapılan mülakatta geçerli puan 70'tir. 70'in altındakini alamıyoruz. 70'in altında aldığımızda geçemiyoruz ama bu sözlü sınav, mesleki yeterlilik sözlü sınavı ise 60'tır. Mesleki yeterlilik sözlü sınavında en az 60 puan alan adayların mesleki yeterlilik yazılı ve sözlü sınavlarının aritmetik ortalaması mesleki yeterlilik sınav puanı olarak belirlenir. Başka bir deyişle biz yazılıdan 70 aldık, sözlüden de 60 aldık. İkisinin ortalaması alınıyor ve ne oluyor? 65 oluyor. 65 puan da bizim mesleki yeterlilik puanımız oluyor. Mesleki yeterlilik sınav puanı en az 60 ve üzerinden olan adaylar arasından en yüksek puan alan adaydan başlamak üzere seçilecek aday sayısının en fazla iki katı kadar aday temsil yeteneği sınavına girmeye hak kazanır. Son sıradaki adayla aynı puana sahip adaylar da temsil yeteneği sınavına alınır. Yani Diyelim ki Türk Cumhuriyetleri İngilizceye 10 kişi alınacak. Mesleki yeterlilik yazılı ve sözlü sınavının ortalaması alındı. Diyelim 30-35 kişi var. Yukarıdan aşağı sıralanıyor. İki katı kadar 10 kişi alınacaktı. 20 kişi temsil yeteneği sınavına, temsil yeteneği mülakatına çağrılır. Burada demek istediği o. Mesleki yeterlilik sözlü sınav konuları ve puan değerleri. Şimdi onları yansıtacağım ben görüntüye başarabilirsem. Yine buradan bir okuyayım. Aslında bu yazılı sınavda hemen hemen aynı. Hepsini okumayacağım. Birinci bölümde Türkçe, Türk Edebiyatı, Türk ve Dünya Edebiyatı, klasik eserleri, insanoğlunun ortak miras olan kültür değerlerimiz ve benzerleri var. Bu o kılavuzdaki listede var. Oradan da bakabiliriz. Ben yine de yansıtmaya çalışacağım. İkinci bölümde tarih ağırlıklı var. Ondan sonra üçüncü bölümde genel kültür var. Başvurulan ülkeler hakkında bilgi. Arkadaşlar bu önemli. Mesela diyelim ki Almanya'ya başvurduysanız Almanya hakkında biraz bir şeyler bilmeniz gerekiyor. Yani orada sorarlar. Bu konuda biraz bilginiz olması gerekiyor. Mülakatta dersiniz ki ben Almanya konusunda araştırma yaptım ya da gittim. Orada şu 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 sorunlar var. Şunları biliyorum. Ön bilgim var. Orada da buna göre çalışacağım diyebilirsiniz. Dördüncü bölümde ise özgüven, ikna kabiliyeti, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade yeteneği ve muhakeme gücü. En önemli bölüm bu aslında. Burada kendinizi düzgün ifade edebilirseniz, yani olduğunuz gibi ifade edebilirseniz, bildiklerinizi, kendinizi, kişiliğinizi gösterebilirseniz daha ön plana çıkarsınız. Bu önemli, en önemli kısım bu bence. Liyakat, temsil kabiliyeti, davranış ve tepkilerin göreve uygunluğu. Burada kriz yönetimine daha çok önem verdiklerini gördüm ben girmiş olduğum mülakatlarda. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Geldim yazılıyı geçip mesleki yeterlilik sözlü sınavına girmeye hak kazanan arkadaşların yapacağı bazı işlemler var ve bunlar süreli, yani belli bir süre içerisinde bunları yapmak gerekiyor. Bunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Mesleki yeterlilik yazılı sınavı sonucuna göre mesleki yeterlilik sözlü sınavına girmeye hak kazanan adaylar 14 Mart 2025 tarihine kadar öğretmen bilgi formunu Yükseköğretim Yurtdışı Genel Müdürlüğü yani YGM elektronik posta ile göndermemiz gerekiyor. Bu form neydi? Kılavuzun altında bir tane ek 1, ek 2 yazıyordu. O form ek 1. Ek 1'i dolduracağız. Onun nasıl doldurulacağı konusunda zamanı gelince video çekeceğim. Gruplarda da duyururum. Oradan da bakabiliriz. 24 Şubat'ta sanıyorum. 24 Şubat'ta sonuçlar yayınlandıktan sonra, açıklandıktan sonra mülakata girmeye, yani sözlü sınavına girmeye hak kazanan arkadaşlar bu formu YGM göndermek durumundalar.
Çeşitli sebeplerle boşanma dışında mahkeme kararı sonucunda soyadı değişen adaylar ilgili karar örneğini yurtdışı eğitim meb.gov.tr elektronik posta adresine göndereceklerdir. Yani göndereceklerimiz içerisinde bir de bu var, bizi ilgilendiriyorsa. Adaylar bilimsel çalışmalarını, yayınlanmış eserlerini ve enstrümanlarını mesleki yeterlilik sözlü sınavına gelirken yanlarında getirebilirler. Geçtiğimiz yıllarda biz büyük büyük böyle kocaman kocaman dosyalar hazırlamıştık. Dosyanın içerisinde bakanlıktan aldığımız sertifikalar vesaire vesaire eğitimler vardı. Burada benim dikkatimi çekti. Bunları çok istemiyorlar. İstedikleri şey, eğer bilimsel çalışmalarınız varsa, yüksek lisans, doktora tezleriniz varsa bunlar, bir de çalabildiğiniz bir aletiniz varsa, yani bağlamadır, gitardır vesairedir, onları da yanınızda götürebilirsiniz. Benim buradan anladığım diğer şeyleri götürmeye hiç gerek yok. Ben daha önce götürmüştüm. Çok da bir faydasını görmedim. Yani görenler oldu. Hiçbir dosya götürmeden geçenler de oldu. Bilemiyorum, artık orası size kalmış bir şey. Sınavın ikinci, pardon, burada bir dikkat edilecek bir şey var. Bilgi ve belgelerde eksik, yanlış ve yanıltıcı beyan olduğunun sonradan ortaya çıkması halinde beyanda bulunan aday hakkında idari işlem başlatılacaktır demiş. Yani buradaki beyanlarımızı neyimiz varsa doğru bir şekilde ifade etmeliyiz, abartmamalıyız. Sınavın ikinci aşaması olan temsil yeteneği sınavı ise Bakanlıklar Arası Kültür Komisyonu tarafından sözlü sınav şeklinde olacaktır. Hani biraz önce söylemiştim, birinci mülakatı, sözlüğü Milli Eğitim Bakanlığı kendisi yapıyor. İkincisi ise Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu tarafından yapılacak. O da sözlü sınavı şeklinde yapılacaktır. Temsil yeteneği sınavına girecek adayların sınav tarihleri bakanlığın sitesinden duyurulur. Yani şu an belli değil o. Temsil yeteneği sınavına alınan adaylar Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu'nda yer alan her kurum temsilcisi tarafından, yani Maliye Bakanlığı'ndan bir temsilci, Dışişleri Bakanlığı'ndan bir temsilci, Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir temsilci, ondan sonra yurt dışı akraba topluluklarından bir temsilci, üyelerden oluşuyor buradaki komisyondaki kişiler. Aynı şekilde 100 puan üzerinden hepsi de puan verecek ve bunların ortalaması alınacak. Bakanlıklar Arası Ortak Kültür Komisyonu üyelerince ayrı ayrı takdir edilen değerlendirme puanlarının aritmetik ortalaması alınarak her adayın temsil yeteneği sınav puanı belirlenecektir. Kesirli puanlar bir üste tamamlanır. Yani buradan ne anlaşılıyor? 69,5 kalmış mesela, 70'e tamamlanıyor. Temsil yeteneği sınavının baraj puanı ise 70'tir. Yani ikinci mülakata girdik, 69 alsak bu yazılı ve sözlümüzün ortalaması 100 olsa hiçbir anlam ifade etmez. En az 70 almak gerekiyor. Bunu bilelim.
Temsil yeteneği sınavından sonra başvuru şartlarını taşımadığı tespit edilen adayların sınav sonuçları geçersiz sayılacaktır. Bu detayları yine bilinsin diye kılavuzdan aldım, okudum. Aslında biraz uzunca olacak ama yine de belli olsun diye okudum. Adaylar bilimsel çalışmalarını, yayımlanmış eserlerini ve enstrümanlarını temsil yeteneği sınavına gelirken yanlarında getirebilirler. Birinci mülakatta olduğu gibi burada da eğer bilimsel çalışmalarımız varsa, yüksek lisansımız, doktoramız varsa, bir de enstrüman çalıyorsak onları yanımızda getirebiliyoruz. Buradan da yine anladığım, işte MEBBİS'ten aldığımız belgeleri çok da önemsemiyorlar işin açıkçası. Bunlar yeterli gibi anladım ben, eğer doğru anladıysam. Temsil yeteneği, sınav konuları ve puan değerleri aşağıda belirtilmiştir. Burada diğerinden biraz farklı. Bunu da yansıtmaya çalışacağım. Ayrıca kılavuzda da var zaten, oradan açıp da bakabiliriz. Bu da 5 bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde Türkçe, Türk Edebiyatı ağırlıklı. İkinci bölüm tarih ağırlıklı arkadaşlar. Hepsini okumayacağım. Üçüncü bölüm genel kültür. Yine başvurulan ülke hakkında bilgi. Bu önemli. Yani gideceğiniz yer hakkında azıcık bilginiz olsun mülakata gittiğinizde. Başvurduğunuz yer hakkında daha doğrusu. Özgüven, dik duruş, ikna kabiliyeti, yani bir şeyi anlayabilme, kavrayabilme, özetleyebilme, ifade yeteneği, muhakeme gücü, bunlara önem veriyorlar. Son bölümde liyakati, temsil kabiliyeti, davranışlarımız, yani orada ürkek mürkek durmayacağız. Dimdik kendimizi düzgün ifade edebileceğiz. Bu önemli. Geldim sınav sonuçlarının duyurulması. Arkadaşlar, mesleki yeterlilik yazılı ve sözlü sınavları ile temsil yeteneği sınav sonuçları yine bakanlığın internet sitesinde duyurulacaktır. Görevlendirmeye esas başarı sıralaması. Yani tamam, biz bu sınavları geçtik. Nasıl olacak? Görevlendirme nasıl olacak? Görevlendirmeye esas başarı sıralaması Bakanlıklar Arası Kültür Komisyonu tarafından yapılan temsil yeteneği sınavından en az 70 puan alan adayların arasından mesleki yeterlilik sınavı ve temsil yeteneği sınavı puanının aritmetik ortalaması esas alınmak suretiyle ülke grupları ve alanları dikkate alınarak ayrı ayrı yapılacaktır. Bu ne demektir şimdi? <clears throat> Diyelim ki ben Almanya'ya başvurdum. Yazılı sınav ve peşindeki sözlü sınavdan aldığım puanların ortalaması diyelim ki 80 aldım. Bakanlıklar Arası Kültür Komisyonu'nun yapmış olduğu mülakattan da 70 aldım. İkisinin ortalaması alınacak. Ne oluyor o zaman benim puanım? 75 oluyor. Ama Almanya'ya kaç kişi alınacak? 94 kişi alınacak. İlk 94'ü yukarıdan aşağı sıraladıklarında benim puanım 75'ti. 75'e düşerse ben giderim. Eğer düşmezse, 75'ten yukarıda olursa bana eyvallah, yani seneye gidebilirim ancak bu sene gidemem. Yukarıdan aşağıya en yüksek puandan alınan puan alanından sıralanmak kaydıyla ihtiyaç kadar sıralanır ve altındakiler gidemez. Burada bir şeye dikkat etmek lazım. Mesela en düşük Giden sıralamada mesela 94 kişi gönderir, 96 kişiydi galiba, 96 kişi gönderecekler. 96. kişinin puanı kaçmış? 81 nokta küsür küsür küsürmüş. Ama 81 nokta küsür küsürde 5 kişi var. Hangisini eleyecekler? O zaman 5'ini de birden gönderiyorlar. Yani 96 değil, 4 kişi daha fazla gidiyor. 100 kişiyi gönderiyorlar arkadaşlar. Bir de burada bana çok sık sorulan bir soru var. İşte Almanya işte 8-9 branştan birden gidiliyor. Branşlar arası bir sıralama yapılacak mı? Ne bileyim işte Türkçeden kaç kişi gönderiyorlar? Ne bileyim İngilizceden kaç kişi gönderiyorlar diye. Böyle bir sıralama yok arkadaşlar. En yüksek puanı alan kimse ilk 94-96 kişiyi gönderecekler. Bunların hepsi edebiyatçı olabilir, hepsi İngilizceci olabilir, hepsi Almancacı olabilir. Puan üstünlüğüne göredir. Branşlara göre bir ayrım yok. Bunu bilelim. Sıradaki mesleki yeterlilik sınav puanı ve temsil yeteneği puanının sınav puanının aritmetik ortalaması esas alınması suretiyle puan üstünlüğüne göre başarı sıralaması yapılarak bu kılavuzun tablolar 11 bölümünde ülke grupları ve alanlar bazında belirtilen sayıda öğretmen başarılı sayılarak yurt dışında görevlendirmeye hak kazanacaktır demiş buradaki maddede. Bu biraz önce açıkladığım konu. Görevlendirmeye esas başarı puanlarının eşit olması durumunda görevlendirme sıralamasında sırasıyla doktora, yüksek lisans, bakanlıklar arası kültür komisyonu marifetiyle yurt dışındaki ilk görevlendirme ve mesleki kıdem dikkate alınacaktır. Şimdi oldu ya puanlar eşit çıktı. Nasıl bir sıralama yapılacak? Yani aynı puanda var. Eşit çıktı. O zaman kimlere öncelik verilecekmiş? Buradaki sıralamaya göre doktorası varsa o önceliği alacak. Yüksek lisansı varsa önceliği alacak. İlk defa görevlendirilme varsa, yani daha önce gidenlere sen bir dur diyecekler. İlk defa gidecekler. Onlar ön plana çıkacak. Mesleki kıdem, bir de kıdemli olan ön plana çıkacak. Tabi bunların hepsinin bir kişide bir anda bulunması da pek de mümkün değil. Burayı anladığımızı sanıyorum. Görevlendirilmeye esas başarı puanları internet sitesinde, yani bakanlıkta duyurulacaktır. Yurt dışında görevlendirilmeye hak kazanan ve henüz görevlendirme sırası gelmeyenler açısından sınav sonuçları sınavın yapıldığı yılı takip eden 3. yılın sonuna kadar geçerlidir. Bu da şu demektir. Ben Almanya için girdim, sınavı geçtim, mülakatı geçtim, görevlendirme bekliyorum. Ama benim sıram gelmedi. Benden önce sırada birileri var. Bu sene sıram gelmedi. Önümüzdeki sene de sıram gelmedi. Üçüncü senenin, yani eğitim öğretim yılının sonuna kadar benim sıram yine gelmedi, beni göndermedilerse benim hakkım ölüyor arkadaşlar. Tekrar sınava girmem gerekiyor. Yani bu sınav 3 yıl geçerli. Sınav derken yazılı sınavı geçmiş olmak değil. Hem mülakatı hem yazılıyı, iki mülakat ve yazılıyı geçtikten sonra kazandığınız, görevlendirmeye hak kazandığınız yazısı geldikten sonra 3 yıl içerisinde görevlendirilmezsem benim hakkım ölüyor. Gitmek için tekrar sınava, mülakata girmem gerekiyor.
Bu konu bu. <clears throat> Şimdi bir de bu sınava hazırlanma işi var. Peki nasıl hazırlanacağız? Ne yapalım hazırlanmak için? Mesleki yeterlilik sözlü sınavına ve mülakata nasıl hazırlanmalıyız? Bu konuda da sıkı bir çalışma gerekiyor arkadaşlar. Yani yazılıyı geçtik, artık çalışma işi bitti değil. Zarf soruları kısmında söz konusu tabloda verilen konu başlıklarından herhangi birisi sorulabilir. Yani zarf sorularında biraz önce belirttiğimiz tablodaki konuların herhangi birinden bin bir türlü soru çıkabilir. Yani onları bir tekrar etmekte fayda var. Yani mülakatın sonuna kadar biz çalışmaya devam edeceğiz. Sözlü sınav ve mülakata kadar ara ara bu konuları tekrar etmemiz gerekiyor. Sözlü sınavı konuları zaten yazılı sınav konularıyla aynıdır, aynı konulardır. Onun için yeni bir şey çalışmamıza, yeni bir şey öğrenmemize gerek yok. Bildiklerimizi tekrar etmemiz yeterli. Geçmiş yıllarda çıkmış ya da çıkma ihtimali olan sorulardan oluşan 40'ın üzerinde video çektik. Biz daha önce çektik. Bu kanalda var arkadaşlar. Hatta EKYS'de çıkmış sorular da vardı. Ondan sonra ne bileyim hakimlik, savcılık sınavlarında, mülakatlarında çıkmış sorular da vardı. Toparlayabildiğimiz kadarıyla grupta bazı arkadaşlar da buna dahil oldular. Buldukları soruları attılar, sıraladık. Çekimi ben yaptım ama çalışmayı birlikte yaptık. Sadece bana ait değil arkadaşlar. Mülakat esnasında, mülakat nasıl olur peki? Mülakat esnasında neler yapılır konusunda da yine videolar çektik. Yani özellikle mülakatla ilgili kanaldaki ilk 3 video bununla ilgili. Kılık kıyafet, nasıl giyinmeliyiz, nasıl davranmalıyız, ne yapmalıyız o konuda da mülakatlar var. Bir de mülakatta nasıl, mülakat esnasında tutumumuz, davranışlarımız önemli. Genelde ilk soru kendinizden bahseder misiniz oluyor. En önemli konu bu. İlk 2 dakika sürmesi gerekiyor. Bu çok uzatmayın. Bu konuda da video var. Özellikle 15-20 video izledikten sonra ve girip çıkan arkadaşlarla kendi mülakatlarımdan da faydalanarak yaklaşık 5 ya da 6 dakikalık bir video var. Bunu mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir birikimdir o. Ondan faydalanacağınızı düşünüyorum. İlk 2 dakika içerisinde kendinizi olabildiğince net bir şekilde detaylara girmeden tanıtmanız lazım. Aslında bana kalırsa yine benim fikrim, ilk 2 dakika içerisinde siz tanıdıklarında sizi gönderip göndermeyeceklerine karar veriyorlar. Zarftan çekeceğiniz sorulara verilen cevaplar o kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Bu da benim kendi düşüncem. Arkadaşlar bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Herkese başarılar diliyorum. Mülakatla sonuçlar bir açıklansın. Mülakata kalanlar bir belli olsun. Kalamayanlar, geçemeyenler belli olsun. Mülakata kalanlarla mülakat hazırlıklarımız devam edecektir. Geçemeyenler de üzülmesinler. Ben 2012'den beri bu sınava giriyorum. Bazen yazılı delendim, bazen mülakat delendim. Yine birlikte çalışacağız. Hem geçenlerle hem geçemeyenlerle birlikteyiz. Birbirimize destek olmaya devam edeceğiz. Unutmayın arkadaşlar, birlikte başaracağız. Hoşça kalın.